Merhaba, yeniden bir ürün inceleme ve tanıtım videosuyla geldim. Bugün sizlerle birlikte e, hepsi burada üzerinden aldığım L'Oreal Elseve'in yeni bir şampuan serisini deneyeceğiz. Öncelikle e, çok güzel bir poşet içine koymuşlar. Herhangi bir akma sıkıntı olmamış. Bu seri yeni çıktı ve ben de çok merak ediyordum. Ee, öncelikle bu ürünü almadan önce hayvanlar üzerinde deney yapılıyor mu yapılmıyor mu bundan emin olmak istedim. Arkasında herhangi bir e, amblem ya da sertifika yok. Ancak e, ürünü satın almadan önce L'Oreal ile iletişime geçtim ve hayvanlar üzerinde deney yapıp yapmadıklarını sordum. E, on dört yıl önce gelen bir yasayla birlikte hayvanlar üzerinde deney yapmayı bırakmışlar. Ve teknolojinin gelişmesiyle beraber episkin denilen insan cildine ve saçına benzer yeni bir madde oluşturulmuş. Ve bütün deneyler e, bu madde üzerinde yapılıyormuş. Ya artık teknoloji o kadar gelişti ki gerçekten bunun doğruluğuna inanmak istiyorum. E, böyle bir şey varsa gerçekten çok sevindirici. Ama tabii ki arkasındaki o amblemi de görmek isterdim. Şimdi bu setin içerisinde ne var? Hemen onu göstereyim. E, hyaluronik asitli bir bakayım bu neymiş? Bu saç bakım kremi. Bunun yanında aynı şekilde hyaluronik asit içeren nem dolduran şampuanı ve bir de yanında şöyle bir saç serumu. Bunların hepsinin içerisinde hyaluronik asit içeriyor. Nem ile dolgunlaştırılmış serum. E, saçta nem vaat ediyor. Öncelikle yorumları çok güzeldi. E, aralarda bazı kişiler kepek yaptı falan demiş. Umarım öyle bir sorun yaşamam. Size saçlarımı göstereyim. Saçlarım aşırı kuru. Yani sarı olmasıyla da beraber iyice yıprandılar ve aşırı kurular. E, ama benim saçımın en büyük sorunu, yani saçımdaki yıpranmanın sebebi aslında sarı renkten ziyade kuru olması. Bunu birçok kuaför söyledi. Umarım e, bu ürünlerden vaat ettiği sonucu alabilirim. Çok merak ediyorum. Yani ben ne yaparsam yapayım bu saçımdaki kuruluğu hiçbir şekilde geçiremedim. Hem cildim kuru hem saçlarım kuru. Çok e, bol su tüketen bir insan olmama rağmen bu artık biraz insanın yapısıyla ilgili olduğunu düşünüyorum ama doğru ürünlerle e, umarım bunu sağlarım. Hadi şimdi deneyelim. Merhaba, ürünleri deneyip geldim. Ee, dışarı çıkacağım için de makyaj yaptım. Şu an e, dizilerdeki duştan makyajla çıkan kızlar <laughs> gibi oldum gerçekten. Ee, öncelikle saçımla birlikte saçımı ben de açacağım. Daha nasıl bir etki verdi ya da bir etkisi oldu mu olmadı mı bunu ben de bilmiyorum. Normalde ben e, duştan çıktıktan sonra bu Urban Care'ın e, sıvı saç kremini kullanıyordum. Ardından işte Elidor'un şekillendirici saç kremini ve Elseve'in saç bakım yağını kullanıyorum. Saçlarımı hani biraz olsun kabarıklığını alsın, Ve hani kuruluğunu gidersin diye. Bu sefer bu ürünleri kullanmayacağım ki gerçekten şampuanın ve işte kullandığım saç kreminin, e, ardından bu saç serumunun etkisi var mı bunu anlayabilmek için. Şampuanla ilgili şunu söyleyeceğim. Ben normalde, e, şampuanlarımı ve saç kremlerimi seçerken içerisinde dimetikon maddenin olmamasına çok dikkat ediyorum. Çünkü dimetikon, e, saçları döken bir madde. Yani özellikle benim saçlarımı aşırı derecede döküyor. O yüzden birçok kez pa-, e, şampuan değiştirdim ve içerin, içerisinde dimetikon olmayan ürünleri tercih ediyorum. E, bu saçtaki yumuşaklığı veren maddelerden bir tanesi dimetikon. O yüzden genelde insanlar içerisinde dimetikon içeren ön-, ürünlerin, e, daha böyle saçlarına iyi geldiklerini söylüyorlar. Ama aslında çok da sağlıklı bir şey değil saçları dökmesi açısından. Ama tabii ki bu sorun herkeste görünmüyor. E, umarım, e, kullanmaya devam ettikçe dökülme sorunu yaşamam. Çünkü duşta biraz döküldüğünü fark ettim. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan saç, e, havlumu çıkartacağım. Normalde ben saçımı şöyle uçlu bir, e, tarakla tarıyorum. Ama bu, bu tarz taraklar, e, saçı çok kolay açıyor. Evet. Ama bukleli, işte kabarık ya da benim gibi dalgalı olan saçların dalgalarını bozuyor. O yüzden şöyle kalın dişli bir, e, tarakla tarayacağım bugün. Hemen saçımızı açalım. Saçlarımın yumuşak olduğunu, e, banyoda bile hissettim. Şu anda hissettim ama bakın, e, bir sürü görünüyor mu bilmiyorum ama bir sürü saçım dökülüyor şu an. Allah'tan <laughs> saçlarım gür. Hı. Bu arada bunu, e, ister kuru saça ister, e, nemli saça sıkabiliyor musunuz? Evet, şimdi size kopan saçlarımı göstereyim. Şöyle bir tam saçım koptu. Söylemek istiyorum. E, ürünün yorumlarında ürünün kokusunun çok güzel olduğunu yazmışlar. Böyle abartı abartı. Neden bu tarz, e, abartılı <laughs> yorum yapmaya gerek duyuyorlar inanın hiç bilmiyorum ama hani böyle çok güzel çok güzel yorumlarını okuyunca ben açıkçası farklı ve gerçekten çok güzel bir koku beklemiştim. Ama normal, e, birçok şampuanda olan bir koku, herhangi bir farklılık hissetmedim. E, saçlarım biraz daha kurusun. Önlerini de düzelteyim. O şekilde size tekrar göstereceğim. Saçlarımın önünü yaptım ve tekrardan geldim. Hemen hızlıca size ürünlerle ilgili yorumlarımı aktarayım. Saçımda şu an size gösterdiğim ürünler dışında herhangi bir ürün yok. E, tam olarak kurumadı. Kurutmak da istemiyorum. Hava zaten sıcak. Şöyle göstereyim size. Buklelerim, e, kullandığım diğer ürünlere ve şampuanlara göre çok daha belirgin. Bunu öncelikle belirteyim. Ben normalde Urban Care'in şampuanlarını kullanıyordum. E, şöyle arkasından da göstereyim buklelerimi.
İlk izlenim olarak gayet iyi. Bence nemlendiriciliği de iyi ama tamamen böyle saçlarım çok nemlendi diyemem. Ee, bunun sebebi benim saçlarımın sarı olmasının da etkisi olabilir. Çünkü sarı saç biliyorsunuz ki saçı çok yıpratıyor, sarı renk kullanmak. Ben o yüzden buklelerim biraz daha belirgin olsun istediğim için e, Elidor'un şampuanını kullanacağım. Öncelikle şöyle görün. Yani denemek isteyenler bence fırsat verebilir. Ee, güzel bir ürün. Hani kötü bir ürün diyemem. Ben de herhangi bir şu an gördüğüm kadarıyla bir kepek sorunu halinde göstereyim. Bence destekleyici ürünlerle birlikte çok daha güzel oldu. Bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Gerçekten beğendim.